Evet. Efendim yeniden merhabalar diyelim. Yanımızda One Portföy Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Genel Müdürü Kubilay Özalp olacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Ee, şimdi ne dersiniz? Bugün sizce nasıl bir gündeyiz? Tabii ihale de vardı. Ee, o da önemli bir ihaleydi. Ee, hazineye yaklaşık e, üç buçuk milyarlık bir giriş olacak. E, ne dersiniz bu konuya ilişkin? Önce ben bir değerlendirmenizi alayım sizin.
Evet,
Çünkü önemli şirketler Turkcell, e, Türk Telekom ve Vodafone zaten üç şirket katıldı.
evet doğru. Ee, tabii hazine gelir anlamında beklentilerin de ötesinde bir rakamla finalize olmuş olması son derece pozitif. Ki dün de e, hazine bütçe rakamlarını e, görmüş durumdayız. Ki önceki aya göre bir nebze de kötüye gidiş vardı. Bu anlamda tabii ki destek olması anlamında ihale sonuçları son derece olumlu karşılanacak bir rakamlar şeklinde sonuçlandı.
Evet, e, şimdi bugüne dönersek e, bugün nasıl bir hava var sizce şu anda piyasalardaki fiyatlamalar bize neyi söylüyor? Ben onu da bir genel değerlendirmenizi alayım.
Evet, bugün daha çok esasında sakin bir gün. Yani hem borsa tarafı, hisse senetleri tarafı olsun, döviz tarafı olsun, faiz tarafında son dönemde gördüğümüz dalgalanmaların biraz daha sakinlediği, fiyat hareketlerinin biraz daha yatay seyrettiği bir gün yaşıyoruz.
Evet, e, fiyatlamalar tarafında baktığımızda da hani üçüncü çeyrek bilançolarını almaya başlayacağız yakın vadede. E, o yönde beklentiler nedir sizin tarafta? Nasıl geçer sizce üçüncü çeyrek bilanço dönemi?
Evet, şimdi ilk iki çeyrekten sonra üçüncü çeyrekte beklentiler, çünkü bir, bir süredir gelen rakamlar, şirket bilançolarında gelen rakamlar iyi yönde değildi. Daha çok kötüleşme yönündeydi ama ikinci çeyrekteki rakamların birinci çeyreğe oranla daha iyi olduğunu gördük. Şimdi benzer şekilde üçüncü çeyreğinde ikinci çeyrekten daha iyi olmasını bekliyoruz.
Evet, ben hemen bir virgülle e, burada <laughs> koymak durumundayım çünkü arkadaşımız Şener Çetin bizi bekliyor ve yanında da Türk Telekom C E O'su Ümit Önal var. Şener, sana dönelim ve seni dinleyelim.
Evet, kolaylıklar dileyelim. Bugün tarihi bir gündü, önemli bir gündü. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nda beş G ihalesi vardı. E, saatler süren o ihale süreci tamamlandı ve e, Türkiye bundan sonra daha kolay bir şekilde internet hızına ulaşmış olacak. Birçok alanda önemli gelişmeler yaşanacak, dijital dönüşüm yaşanacak diyelim. E, an itibariyle şu anda Turkcell'in C E O'su Ali Taha Koç Bey ile birlikteyiz. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, e, önemli bir gündü dedik. E, neler söylersiniz öncelikle hem bu sürece ilişkin hem ihale süreci nasıl geçti sizin için?
Öncelikle çok mutlu olduğumuzu söylemem, e, söylemek istiyorum. Bugün beş G için çok önemli bir adımı atmış olduk. İnşallah bir Nisan iki bin yirmi altı tarihinde de tüm Türkiye'de beş G, Turkcell kalitesinde beş G'yi vatandaşlarımıza sunmaya başlayacağız.
Bugün e, onun ilk etabıydı, frekans ihalesiydi. Herhangi bir yeni teknoloji geldiği zaman öncelikle onun frekansının ihale edilmesi gerekiyor. Bugün de B T K kurumunda toplamda dört yüz megahertzlik bir frekans ihale edildi ve bunun en yüksek payını Turkcell olarak biz aldık. yüz altmış megahertzlik bir bandı satın aldık. Te- telekomünikasyon sektöründe ne kadar fazla bandınız varsa o kadar hızlı ve kaliteli internet verebilirsiniz. Biz dört nokta beş G ihalesinde iki bin on altı yılında da en yüksek frekansı alarak son on yıldır Türkiye'de en hızlı interneti verdik. Bundan sonra da inşallah Turkcell kalitesinde en hızlı interneti bütün vatandaşlarımıza beş G altyapısıyla sunacağız.
Hem kapsama alanı geniş hem hız olarak e, yüksek, e, hızlı olacak. E, altyapı çalışmaları ne durumda peki? Bununla ilgili çalışmalar zaten e, başlamıştı. E, ne zaman tamamlanacak bu çalışmalar?
İnşallah bir Nisan iki bin yirmi altı yılında e, e, gece on ikiden sonra bütün vatandaşlarımıza beş G altyapısını sunmaya başlayacağız. Biz bu çalışmaları daha önceden başladık. Yaklaşık altı yedi yıl öncesinden beri dört nokta beş G yaptığımız yatırımlarda beş G uyumlu donanımlar ve altyapılar e, kurmaya başladık. Ondan dolayı e, sıfırdan başlamıyoruz. E, altyapımız e, beş G anlamında hazır diyebilirim. İnşallah beş G e, baz istasyonlarımızı kurduktan sonra bir Nisan iki bin yirmi altıda en hızlı, en kaliteli Turkcell kalitesini bütün vatandaşlarımıza yaşatacağız.
Bu durum Türkiye'nin geleceğini nasıl şekillendirecek efendim?
Öncelikle dört G teknolojisi insanlar için kurulmuş ve yapılmış bir teknolojiydi ama beş G teknolojisi bütün müşterilerimizin internet hızını on kat, hem indirme hem yükleme hızlarını on kat arttırması bekleniyor. İnşallah biz de bunları müşterilerimize deneyimlendireceğiz ama en önemli şeylerden bir tanesi esasında beş G teknolojisi sanayi için kurulmuş bir altyapı. Özellikle makinaların birbirleriyle konuştuğu, çok düşük gecikmelerin olduğu bir ekosistemden bahsediyoruz. Ondan dolayı hem verimliliğin artması hem sanayimizin kalkınması için çok güzel bir dijital altyapı olacağını düşünüyoruz ve beş G ile birlikte ekonomimize de çok büyük bir katkısı olacak.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun tekrardan.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, Turkcell C E O'su Ali Taha Koç Bey ile birlikteydik. Bugün önemli bir gündü. O ihale süreci tamamlandı. on bir paket vardı. O paketlerin büyük bir bölümünde Turkcell almıştı. Akabinde beş paketi Türk Telekom almıştı. Diğer iki pakette Vodafone tarafından satın alındı. Tabii bu ne demek oluyor? Bundan sonra iki bin yirmi altı Nisan ayından itibaren Türkiye'de bundan sonra dört buçuk G dönemi sona ermiş olacak. beş G teknolojisiyle dijital dönüşüm çağı başlayacak ve her alanda aslında sanayide, enerjide, tarımda, eğitimde, akıllı şehirlerde, yapay zekada, robotik anlamda pek çok gelişmeye gebe diyelim. E, bu, bu anlamda kritik bir günde bugün itibariyle tamamlanmış oldu diyelim ve sözü size bırakalım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Şener Çetin'e. Yanında Ali Taha Koç vardı, Turkcell C E O'su. Detayları aldık. Biz sohbetimize devam edelim Kubilay Bey. Şimdi e, ne dersiniz, haftaya ne beklersiniz Merkez Bankası'ndan?
Evet.
bir milyon dolarlık soru. Evet. Şimdi Merkez Bankası iki toplantı önce faiz indirim sürecine tekrardan başladı kaldığı yerden ve kırk altı olan para politikası faizini iki toplantıda toplam beş buçuk puan indirerekten kırk buçuk, bugünkü seviye olan kırk buçuk seviyesine getirdi. Şimdi akabinde tabii neler yaşandı son toplantıdan beri, bir enflasyon rakamı gördük malum içeride ve uzun zamandır görmediğimiz şekilde esasında yıllık enflasyonda kafasını tekrardan yukarı çevirdiği bir veri seti gördük. Burada sadece yıllık enflasyon tüketici enflasyon anlamında değil, detaylara baktığımızda çekirdek enflasyon olarak da üretici rakamları anlamında da yıllıkların yukarı geldiği ve en favori çekirdek olan C alt endeksinde tekrardan yukarı döndüğü bir veri seti gördük. Şimdi bundan sonra da bu verinin akabinde de piyasadaki gelecek haftaya, gelecek haftaki para piyasası kurulunda alınacak olan faiz indirim kararına ilişkin beklentilerin biraz törpülendiğini gördük piyasada açıkçası bu veri seti sonrasında. Çünkü yıl sonunda otuzlar civarında bir yıllık tüfe rakamı beklentisi vardı. otuzların biraz altı veya bir, biraz üstü olması beklentisi varken şimdi bu beklentiler biraz yukarı doğru revize edilmiş durumda. Buna paralel olarak da şimdi üç puanla başlayan faiz indirimi sonrasında iki buçuk puana adım daraltılmıştı. Şimdi biraz daha adımların küçültülmesi ana beklenti olmaya başladı piyasada. Çünkü zaten her e, toplantı sonrasında da e, dün Amerika'da e, Sayın Karahan'ın da açıklamalarını takip ettik e, Dünya Bankası e, toplantılarında. E, zaten son derece veriye bağlı olarak e, faiz kararlarını aldıklarını her seferinde söylüyorlar, e, altını çiziyorlar. Dolayısıyla son gelen veriler e, akabinde de e, adımların küçültülmesi, hatta piyasada e, durmak yönünde de bir beklenti var açıkçası ama e, hazır bir faiz indirim patikasına girilmişken böyle bir mesaj vermeyeceklerdir. bir bir buçuk puanlar bandında da olsa bir beklenti ortalamada piyasada oluşmaya başlamış durumda. Dolayısıyla bu indirimle beraber tekrardan kırk seviyesinin altına doğru bir politika faizinin çek- çekilmesi yönünde piyasada beklenti şu an fiyatlanıyor.
Evet. Peki şimdi dün siz girdiniz ama biraz Karahan'ın açıklamaları ekonomik faaliyet ve talep göstergeleri ılımlı seyrin devamına işaret ediyor ve sıkı para politikası duruşu sürdürülecek diyor. Ee, nasıl buldunuz bu mesajları ve talep koşullarını dezenflasyon sürecini bozmasına da izin vermeyeceğiz yorumu var. Nasıl bir algı oluştu sizce bu, bu, bu mesajların ardından, daha doğrusu sizde?
Evet. Evet. Şimdi her seferinde altını çiziyor Merkez Bankası. Para politikası, sıkı para politikası geçen seneden beri itinayla, özenle sürdürülüyor. Burada tabii dün özellikle altı çizilen talep tarafına çekilen dikkat, e, önemli. Fakat enflasyonun gelmiş olduğu noktada e, talep tarafı kadar belki arz tarafı da önem arz etmeye başladı. Yani Merkez Bankası'nın tek başına da artık direkt olarak fiyat seviyesine, fiyat istikrarına veya enflasyon seviyesine etkisinin, marjinal etkisinin giderek azaldığı seviyelere gelmiş durumdayız. O anlamda mali e, istikrarın veya mali taraftaki e, dengenin e, e, devreye girmesini uzun süredir söylüyordu zaten Merkez Bankası da çağrı yapıyordu. E, İki aydır bütçe tarafında iyileşme görüyorduk açıkçası. E, Dün açıklanan rakamlarda bir nebze e, Temmuz-Ağustos oranla bir nebze kötüleşme e, gördük. O anlamda da e, gelecek haftaki beklentileri de biraz e, törpülenmesine sebep oldu açıkçası.
Evet. Ee, peki sizin yıl sonu faiz ve enflasyon beklentinizi de alayım ben.
Evet. Şimdi yıl sonuna üç ay kaldı. Burada dezenflasyonun devam etmesi ve de düşük otuzlar seviyesinde bir enflasyonla yılı bitireceğiz gibi görünüyor otuz seviyesinin hemen üzerinde. Şimdi önceki reel faiz, Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu reel faiz seviyesine bakarsak bu da bizi bu beklenen enflasyon seviyesine göre muhtemelen otuz yediler civarında, otuz altı otuz yediler seviyesinde bir politika faiziyle baş başa bırakacaktır. Döviz tarafıysa çok daha itidalli gidiyor biliyorsunuz. Geçen seneden beri özellikle uygulanan sıkı para politikası sonucunda T L'nin istikrarı, T L'ye olan güven ve Türk varlıklarına varlıklarının tercih edilmesi T L'nin döviz karşısında değer kazanmasına sebep oldu. E, Yılbaşına tabii daha çok birler seviyesinde olan bir euro dolar seviyesinin şimdi daha çok bir yirmiler seviyesine yaklaşmış olması sonucunda Euro T L'de belki göreceli daha hızlı bir hareket olsa da sepet bazlı da baksak, dolar T L olarak da baksak T L getirisinin ciddi anlamda altında bir devalüasyondan, biz döviz değerlenmesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla şu anki gidişatında da sene sonu döviz kurunun tabii ki euro dolarda dalgalanmalar olacaktır ama sene sonunda da herhalde muhtemelen kırk üç buçuk kırk dörtler mertebesinde bir dolar T L kuruyla bitireceğiz gibi görünüyor.
Evet, şimdi e, dönelim biz e, yurt dışına. Çünkü o cephede de çok e, önemli gelişmeler oluyor malum. E, stresli gelişmeler de diyelim. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve e, Çin arasında bu yürüyen karşılıklı e, müzakere beklerken şimdi müzakere masasına oturmadan masaya farklı e, sektörlerde farklı e, tavırlarla geliyorlar diyelim. Özellikle dün de tabii Trump'ın yaptığı Amerika Birleşik Devletleri tarafından bizim zaten şu anda biz e, ticaret savaşı içindeyiz yorumu önemliydi. Şimdi öncelikle buna yönelik ben yorumunuzu alayım. Yani sizce bu e, karşılıklı süreç nereye doğru gidiyor?
Evet, şimdi esasında diğer yan oyuncular e, pistten çekildi diyelim, ana oyuncular kaldı. Yani bu e, gümrük tarifeleri veya tarife savaşı esasında daha çok e, ilkbahar gibi başladı, yaz ayları öncesinde başladı ve yüzden fazla ülkeye bir gecede e, Tarifeler şeklinde açıklandı, hayatımıza girdi. Ama daha sonrasında bir şekilde e, sözleşmeler, anlaşmalar imzalandı. E, karşılıklı olarak e, indirimler yapıldı. Ve iki ana oyuncu baş başa kaldılar. E, Amerika ve de Çin. E, şimdi oradaki karşılıklı e, görüşmeler veya e, restleşmeler de diyebiliriz, e, devam ediyor. E, orada şimdiye kadarki e, Trump yönetiminin e, yaptığı açıklamalar ve daha sonrasında e, çok kısa sürede yaptıkları ters yöndeki açıklamalar piyasa tarafından artık e, son derece e, kanıksanmış durumda. E, dolayısıyla bu tarife haberlerin etkileri de piyasaya o ilk Nisan ayında ilk gündeme düştüğünde, e, haber akışı olarak önümüze düştüğünde yaptığı etkiden her yeni e, haber giderek daha az etki etmeye başladı. Çünkü bunların her birinin sonucunda e, bir geri adım atma ve de bir e, anlaşmaya evrilme şeklinde gerçekleşme oldu. Şimdi bunun sonucunda en son Çin'le de bu hafta içerisinde son birkaç günde yaşadığımız, e, takip ettiğimiz haber akışı e, benzer şekilde e, ilerliyor. Bir gün bir yönde gelen haber ertesi gün tam tersi şeklinde e, haber akışıyla beslenebiliyor. E, Bu tabii özellikle e, Amerika tarafındaki e, Fed'in para politikasında e, etkiler durumda. Çünkü oradaki belirsizlik ve özellikle gümrük tarifelerinin fiyat seviyeleri üstündeki ve dolayısıyla enflasyon üzerindeki negatif etkisi Fed'i de bir anlamda zor durumda bırakıyor. Çünkü Fed biliyorsunuz iki hedefi olan bir merkez bankası. Bir tanesi fiyat istikrarı iken diğeri de istihdam. Yani şimdiye kadar daha çok temkinli tarafta, daha çok sıkı tarafta görüyorduk Fed'i. Onlar da geçen toplantıda faiz indirmeye başladılar. Ve sene sonuna kadar da iki tane daha faiz indirimi bekleniyor. Ki gelecek senede her bir çeyrek şeklinde dört çeyreğin üçünde faiz indirmeye devam etmeleri bekleniyor. Ancak e, bu çok Fed'in tercih ettiği bir faiz indirimi değil. Çünkü orada da enflasyon her ne kadar pandemi sonrasında neredeyse çift hanelere doğru yükselmişken e, esas hedefleri olan iki seviyesine ulaşamadan son birkaç ayda görüyoruz ki tekrardan hem çekirdek tarafta hem de manşet tarafta tekrardan üçlü seviyelere e, yükselmiş durumda. Bunda az önce bahsettiğimiz gümrük tarifelerinin de tabii ki etkisi var. Ancak bir yanda e, öbür yandan e, son derece e, zayıf e, sinyaller veren istihdam tarafının e, etkilerinden dolayı da çok da istemeden de olsa faiz indirimlerine başlamış durumdalar ki o tarafta da biliyorsunuz Trump'ın mevcut Fed başkanı üstündeki baskıları diyelim.
Baskısı.
Bir yandan o da gündemde. Dolayısıyla bu da tabii hem doların değer kaybına hem de dolar karşısındaki diğer varlıkların sürekli olarak değer kazanmalarına sebep oluyor.
Evet, bu arada e, tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin hani tarafına baktığımız zaman onlarda da gündem bitmiyor. Malum bu kapanma konusu vardı ama dün bir durdurma kararı geldi oradan. Diğer taraftan biz verileri alamadık.
E, işte hem tarım dışı istihdam, haftalık işsizlik başvuruları, bu hafta alacağımız TÜFE ertelendi yirmi dört Ekim'e.
Doğru.
E, ve de e, bir taraftan da tabii üçüncü çeyrek bilançolarını almaya başladık ve özellikle bankalar tarafında beklentileri aşan bir performans olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında e, borsalar tarafında da e, bu pazar günü Trump'ın yaptığı tarifi açıklamasına bir tepki görmüştük ama dün yine e, pozitif yönde bir e, pozisyon vardı orada. Bugün de vadelilerde e, artıdayız. Hatta Amerikan tahvillerine de e, on yıllıkta dördün altını gördük bu hafta. Yine güvenli liman algısının e, pekiştiği bir dönemdeyiz diyelim. Şimdi öncelikle isterseniz e, dolar endeksiyle başlayalım. Şimdi orada sizin beklentiniz nedir? Nereye doğru gidebilir dolar endeksi?
Evet. E, dolar endeksi bir süredir esasında az önce de söylediğim sebeplerden dolayı e, doların güçsüzlüğünü direkt olarak yansıttıktan sonra bir süredir de biraz daha yatay bir seyir e, izliyoruz. Orada az önce özetlediğimiz tüm politikaların ve gelişmelerin sonucunda esasında bu gördüğümüz. Hakeza Euro doların da bir bir sıfır beş aralığından bir on beş bir yirmi aralığına gelmesi de zaten bunun sonucu oldu ki az önce bahsettiğim gibi diğer varlıkların da rekor seviyelerde olması, altın gibi, gümüş gibi, gibi kıymetli madenlerin neredeyse her gün yeni rekor seviyelere gidiyor olması da esasında bu dolar güçsüzlüğünün sonuçlarından bir tanesi. Bunun bir süre daha devam etmesini bekliyoruz açıkçası. Yani dolar endeksinin belki yıl sonu, hatta gelecek senenin ilk yarısında işini alacak bir gelecekte güçsüz şekilde kalmasına devam etmesini bekliyoruz. Ama bir noktadan sonra artık bu diğer oyuncuların, yani diğer coğrafyaların, diğer ülkelerin de işine gelmemeye başlayacak. Başta Avrupa tarafı olmak üzere. Dolayısıyla belli bir noktaya gittikten sonra bu sefer Euro doların tepe yapıp aşağı yöne tekrardan dönmesiyle beraber dolar endeksinde dipten yukarı doğru dönmesini bekliyoruz gelecek sene içerisinde.
Evet, tabii şimdi e, malum konuşmadan da olmayacak bir konu altın ve gümüşün geldiği nokta. E, işte güvenli liman deyince zaten altın, gümüş, bitcoin üçlüsü öne çıkmaya başladı. <laughs> E, ve altın ve gümüşü yükselten dinamikler de aslında birbiriyle aynı değil. E, önce altına ilişkin yorumunuzu sorayım. Şimdi orada dün Jamie Dimon'ın e, yorumları öne çıkmıştı. E, ben aslında normalde bir altın yatırımcısı değilim ama hani portföyüme altın katabilirim. E, hatta altın beş bin dolar, hatta on bin doları bile görebilir diye. <laughs> Siz ne taraftasınız?
Evet. Piyasanın da güzelliği burada. iki üç bin dolarken hiç konuşulmayan belki de veya çok daha az konuşulan altın şimdi dört bin doların üstüne atınca herkesin dilinde, herkesin beklentisinde, hatta sözlü olarak da portföylerinde. Şimdi beş on bin dolar bir aralar görürüz herhalde. Tabii ne, ne zaman göreceğimizi zaman gösterecek. Ya bu tür iddialı seviyeler tabii geçmişte de çok konuşulduğunu, yani dolar, e, Petrol elli altmış dolarken yüz otuza gidip sonra iki yüz beklentilerinden sonra yirmi dolarları gördüğünü de görmüştük. Ee, tabii altın yükselmeye devam ediyor olacak. Hele ki bahsettiğimiz gibi dolar güçsüzlüğü olduğu sürece e, altın talep gören e, varlıkların başında. Çok büyük bir varlık sınıfı, dünyadaki en büyük varlık sınıfı, büyüklük anlamında e, giderek de daha da artıyor değeri. E, dolayısıyla portföylerde zaten her, her zaman olmuştur, olmaya da devam edecek. Bu büyüklükteki bir varlık sınıfının zaten artık bireysel bir taleple e, hareket etmesi çok kolay açıklanabilir bir şey değil. E, onun için neyi görüyoruz son dönemde? Bunu destekleyen faktörlerden bir tanesi de özellikle iki bin dolarlardan beri bunu esas domine eden malum merkez bankaları, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dahil olmak üzere merkez bankalarının rezervde, rezervinde giderek daha da fazla oranda altına yer vermeleri. Bunun yanında e, sovereign'lar, yani devletler, e, merkez bankalarının yanında e, e, devletler de e, altına rezervlerinde e, yer veriyorlar. E, dolayısıyla e, bunun etkisiyle hem de az önce bahsettiğimiz Fed'in üstündeki baskı, doların güçsüzlüğü, bunların hepsi altını yeni zirvelere doğru e, taşıyor olacak.
Peki, e, süremiz dolmuş, kusura bakmayın. Bugün biraz yoğun bir gün tahmin ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Kubilay Özalp, One Portföy Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve de Genel Müdürü.
Gördüm size.
Yine bekleriz diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Efendim kısa bir reklam arası, birazdan buradayız.